Sermaye Piyasası Kurulu uzun bir aradan sonra yeni bir halka arza izin verdi ya da onayladı diyebiliriz. E, neydi bu şirketin adı? Bor Şeker Fabrikaları. Bor Şeker Fabrikaları'nın ben sadece bir hikayesini önce anlatmak istiyorum. E, şirket Türkiye Şeker Fabrikalarına ait Niğde'de kurulu bulunan bir fabrika ve üretimi Türkiye Şeker Fabrikaları tarafından kotaya bağlanmış bir şirket. Bu şirket özelleştirme ile iki bin on sekiz yılında sadece üç yüz otuz altı milyon T L'ye satılıyor. O günkü dolar kuruna baktığımız zaman dört buçuk lira civarındaydı. Yaklaşık yetmiş beş milyon dolar, yetmiş beş yetmiş yedi milyon dolar ediyor. Yani o gün yetmiş beş milyon liraya satılan bir şirket bugün halka arz ediliyor. Peki bu şirket ne yaptı da bugün bu piyasa değerine ulaştı? Şu anda hisselerinin satışına baktığımız zaman e, halka arz eğer bu üç gün içerisinde başarılı olduğu zaman, hisselerinin tamamı satıldığı zaman e, yaklaşık bir milyar sekiz yüz milyon liralık bir para çekilmiş olacak. Tüm şirketin piyasa değeri ise altı milyar lira. Bakın altı milyar lira çok ciddi bir rakam. Yine dolara vurduğumuz zaman yetmiş yedi milyon dolara alınan bir şirket iki bin on sekiz yılında bugün yaklaşık e, üç yüz milyon dolara e, yakın bir değer çıkıyor ortaya. Böyle bir değer belki de dünyada bu kadar hızlı kar eden nadir şirketlerden biri ya da aslında şirketlerden demeyelim, patronlardan biri. Yani patron belirli bir rakamı koydu. Gerçi şirket el değiştirdi ama biz burada özelleştirme ile kıyaslıyoruz. Yani ilk özelleştirildiği fiyata bakıyoruz, bugüne bakıyoruz. Burada tabii ben yatırımcıları uyarmak istiyorum. Şirketlerin yeniden bir halka arz furyasında şirketlerin nereden geldiğine, geçmişine çok iyi bakmaları gerekiyor. Yani artık bundan sonra geçmişte olduğu gibi ya ben halka arza başvurayım, oradan bin lira, iki bin lira para kazanayım dönemi bitti bana göre. Yani bundan sonra çok hisse seçimi konusunda seçici olmanız gerekiyor. Eğer bu seçiciliği yapamazsanız aldığınız hisse senedinden zarar edebilirsiniz. Tabii burada ben e, Bor Şeker'in zarar ettireceği ya da satılmayacağı anlamında konuşmuyorum burada. Bunlar sadece şirketlerin nereden nereye geldiğini e, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle patron satışlarının olup olmadığı Bence çok önemli bir kriter. Elbette izahnameyi okuyamayabilirsiniz, anlamayabilirsiniz, değerleme raporlarını, fiyat tespitini anlayamazsınız. Ama bu tür gelişmeleri işte bu nedenle Bor Şeker Fabrikası'nın örneğini verdim. Bor Şeker Fabrikası e, yaklaşık üç yüz otuz altı milyon liraya alınıyor iki bin on sekizde ve bugün sadece yüzde yirmi dokuzu, bakın sadece yüzde yirmi dokuzu e, yaklaşık e, bir milyar sekiz yüz milyon liraya satılıyor. Yani bu çok ciddi bir rakam. Aldığınız şirketin bu projeksiyonuna bakmanız gerekiyor. Yine dediğim gibi yüzde iki buçuk şeker kotası, üretim kotası olan bir şirket bu. Dün e, Metin Yüksel'le de biz bu konuyu tartıştık Karıncalar T V'de. Burada esas olan şirketlerin geleceğidir, bakın geçmişi değildir. Şirketlerin geleceğidir. Siz bu şirketin geleceğinden ne bekliyorsunuz? Buna çok dikkat etmeniz lazım. Geleceğe olan bir şirket mi? Buna bakmanız gerekiyor. Eğer bu kriterlere göre alım yaparsanız, halka arzlara katılırsanız kesinlikle doğru bir yatırım kararı vermiş olursunuz. Ancak artık geçmişteki gibi X beş yapar, X dediğim çarpı beş, çarpı on yapar, ben buraya bin lira yatırayım, bin liram olsun beş bin lira gibi bu halka arz furyasının bittiğini net bir şekilde söyleyebiliriz.